Dindarıyla dinsiziyle seviye düşmüştür. Seviye tam cumhuriyet seviyesidir. Cehaleti esas alan bir seviyedir. Bizim Allah rahmet eylesin bir Cebir hocamız vardı. Diyarbakır şivesiyle konuşurdu. Siz derdi, o zaman bizim okuduğumuz lise 6 vilayete hitap ediyordu. Lise azdı ama seviye vardı. Siz buradan mezun olunca, o zaman diploma kelimesi de yoktu. Şehadetname alacaksınız. Ne alacaksınız? Şehadetname. O sizin neyinize şehadet edeceklerdi? Cevabı gene kendi ver. Cehlinize, cehlinize. Şehadetsiz cahilsiniz, şehadetli cahil olacaksınız demiş. Bugünkü nesilleri görse, diplomalı cahil ordusu Türkiye. Adam olmak istiyor musun arkadaş? Kendini yetiştir. Mektebin verdiği incir çekirdeğini doldurma sana. Diploma sana hayat mücadelesi için lazım. Lakin o diplomanın temsil ettiği ilim, çoban seviyesinde seni bırakan bir ilimdir. Kendi gayretinle yükselebilirsin. Bu bahiste lisan ve yazı bahsinde söylenecek çok söz var. Fakat ben Kürt meselesine dair de, bu meselelere dair de zaman zaman konuştuğum için bunu fazla burada tafsil etmek istemiyorum elimdeki meseleye avdet etmek için. Çünkü bunlar her zaman konuşulacak meselelerdir. Ama şunu bilin ki sağdan sola okur yazar değilseniz, 50 sene yazılmış bir kitabı lügata bakmadan okuyamıyorsanız, bilin ki münevver olamadınız. Münevver olamayınca bir İslam münevveri hiç olamazsınız. Bu sizin gayretinize kalmış. Bunu rejimden beklemeyin. Bu rejim fabrikasyon adam yetiştiriyor. Seviyeyi de en alt seviyede tutmuştur. Çünkü hocalar cahildir. Ben profesörlerin, profesör ünvanlı adamların cahilliğini anlatırsam, açık oturumlarda bilmem ne de karşılaştığım uzun gider.